Merhaba. Geçtiğimiz videoda sizler için Si minör konçertoyu seslendirmiştim. Şimdi ise Si minör konçertoyu seslendirirken, çalarken, çalışırken nelere dikkat edeceğimizle ilgili sizlere bir video çekmek istedim. Her videomun başında yaptığım gibi kahveler hazırsa demiyorum. Kahvenizi ya önceden için ya da çalıştıktan sonraya bırakmak isterseniz bir keyif kahvesi yapabilirsiniz kendinize. Bu video için ihtiyacınız olanlar listesi şu şekildedir. Her şey hazırsa başlayabiliriz. Bu gam konusuyla ilgili, tonalite konusuyla ilgili zaten bir sonraki videolarımda yeterince fazla konuşacağım için şimdi ufak bir giriş yapmaya karar verdim. Adı üstünde Si minör konçerto. Si minör tonalitenin majörüne bakacak olursak re majörü buluruz. Yani Si sesinden bir buçuk ses ileriye gitmem gerekiyor majör tonaliteye ulaşmak için. Re majör tonaliteye ulaştığımda da re majör fa diyez ve do diyez alır. Yani re majörden genetik miras olarak si minöre kalan bir fa diyez ve do diyez zaten var. Buna artı olarak si minörde tonalitenin altıncı ve yedinci sesleri tizleşir diyor. Peki bakalım, başlıyorum. Tonalitemin birinci sesi si. Si üzerinden kuracağım her şeyi. Si, do, re, mi, fa, sol, la ve tekrar si'ye dönüş. Bakıyorum. Tonalitemin altıncı ve yedinci sesleri hangisi olmuş oluyor? Sol ve la. Yani fa diyez ve do diyez zaten tonalitemde var. Ekstra olarak da sol diyez ve la diyezi de ekleyeceğim demektir. Zaten parçaya da baktığınızda da sol diyez ve la diyezle de sıkça karşılaştığınızı fark edeceksiniz. Kendimi tonaliteye hazırlamam parçayı deşifre ederken de parçayı çalarken de bana çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Si minörü çalışmaya başlamadan önce birazcık parmak konumlandırması ile ilgili konuşmak istiyorum. Si minör tonalite si sesiyle başlıyor. İkinci parmak si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez, la diyez, si. Do, re, mi, fa diyez, sol diyez, la diyez, si. Metronomunuzu kendinizin rahat edebileceği sabit bir hıza ayarlayın.
İşin çok büyük bir kısmını hallettik bile. Gam çalışmaları yaparak parmaklarımızı bu parça için hazırladık. Şimdi işin bir diğer büyük kısmına bakalım. Bono çalışması yapmak. Eğer bono çalışması yaparsanız karşınıza gelebilecek zorlukları önceden görmüş olursunuz. Bono olarak okuduğumuz zaman notanın ismiyle ve notanın ritmik değeriyle birlikte okumuş oluruz aslında. Yani bir nevi konuşma sesimizle parçayı seslendirmiş oluruz. Zaten normal bir şekilde seslendirseydik hiç bu işe girmezdim. Çünkü çok güzel bir sesim olduğu için
Gel, gel gir dünyama.
herkesin duymasını da çok istemiyorum. Şimdi bono çalışmaya hazırsak masa başına. Son, iki, üç, dört. Fa, si, fa, mi, re, do, si, fa. Sol, fa, sol, si, la, sol, fa, re, si. La, si, do, la, si, do, re, fa, si, re, do, si, la, sol, fa, sol, fa.
Fa, si, fa, mi, re, do, si, fa, sol, fa, sol.
Genellikle bir buçuk vuruşları metronom vuruşuyla aynı anda denk getirmeye birazcık zorlanıyoruz. Bu yüzden bono çalışmamızda ilk önce okuyarak bunu beynimize kazıdık. Ve arkasından da çalma çalışmalarımızı yaptıktan sonra da çok daha iyi bir şekilde oturacağından emin olabilirsiniz. Bunun için bono çalışmasından sonra bir buçuk vuruşluklarda zorlandığınızı hissediyorsanız parça içerisinde bir buçuk vuruş olan kısımları bulup teker teker çalışabilirsiniz. Ta ki tamam şimdi güzel oldu diyene kadar. Evet, gam çalışmalarını yaptık. Bono çalışmayı yaptık. Artık daha ne kaldı, ben çalmak istiyorum diyor olabilirsiniz. Son bir şey kaldı. Bunu yaptıktan sonra çalmak için yeterince hazır olacaksınız. Renkli kalemleri elimize alalım. Ve son olarak da parça içerisinde karşıma çıkan, beni şaşırtabilecek değiştirici işaretleri renkli kalemlerim yardımıyla kendime belirtiyorum. Artık çalmak için hazırız. Şimdi gam çalışmasında görmüştük ama si sesiyle başladığımız için belki çok net gözükmedi. Sol telinde bir la diyez notamız var. Sol telindeki la diyezin konumuyla ilgili bazen zorlanabiliyorsunuz. Si sesimiz buradaysa ve la'nın normal konumu buradaysa yarım ses ileri gideceğim anlamına geliyordur. Yani si'nin hemen yanına getireceğim la diyez notasını. Ve do diyezimde olduğu için buraya geliyor.
Ve re notası da buraya. Parmaklarımın normal konumu bu şekildeydi. La, si, do natürel, re şeklindeydi. La diyez geldi, yarım ses ileri gitti. Do diyez geldi, yarım ses ileri gitti. Sol telinde parmak konumum bu şekilde olacak. Lütfen buna dikkat edin. Konçertoya giriş yaparken dikkat etmemiz gereken bütün noktaları aslında size söyledim. Şimdi birazcık da müzikal olarak buna bakmaya çalışacağız. Büyük yay kullanın ve mümkün olduğunca vibratolu bir şekilde bu parçayı seslendirmeye çalışın. Tabii ki biliyorsanız, henüz vibrato kullanmaya başlamadıysanız sadece büyük yay kullanmanız da yeterli olacaktır. Parçada notalar tam anlamıyla birbirinin içine geçmiştir. Bir sesi bir diğerinden ayırmadan tam bir legato çalmamız gerekir. Hem yay olarak hem de müzikal ifade olarak. Ve çalışımızı daha etkileyici, daha güzel kılacak bir diğer konu, aksanlar. Parçanın bir bölümünde şöyle bir yer var. Bu kısmı fa notasındaki aksanları kaldırıp çaldığımda şu şekilde duyulur. Bunu mu tercih ederiz yoksa bunu mu tercih ederiz? Müzikal ifadenizi olabildiği kadar güçlendirmeye çalışın. Bir diğeri her yerde karşımıza çıkan F, P, M F, M P. Bunların anlamları için Instagram sayfamdaki öne çıkarılan hikayelere de bakabilirsiniz. Şimdi kısaca bahsetmek gerekirse F harfi forteyi, P harfi piyanoyu temsil eder. Peki önlerine gelen M neyi temsil eder? Orta kuvvetli olduğunu. Peki forte ne demek? Forte güçlü, kuvvetli bir şekilde çalacağımız anlamına geliyor. Piyano ise daha sessiz, daha sakin çalacağımız anlamına geliyor. Ama şunu karıştırmayın. Bu terimlerin benim çalma hızımla herhangi bir etkisi yok. Yani ben forte çaldığımda daha hızlı çalacağım, piyano çaldığımda daha yavaş çalacağım gibi bir durum yok. Sadece sesin gürlük seviyesiyle ilgili bir terim bu. Ve tabii ki crescendolara ve decrescendolara da dikkat ediyoruz. Namı diğer açılan üçgen ve kapanan üçgen. Unutmayın, üçgenin ucu açıldıkça ses seviyem de artıyor, üçgenin ucu kapandıkça ses seviyem de azalıyor.
Ve sizin için ufak bir işin hilesi. Bildiğiniz gibi boş tel sol sesinde vibrato yapmamız imkansız. Mı acaba? Daha bir müzikal, daha bir güzel duyulması için sol telinde vibrato yapmak isterseniz re telinde üçüncü parmak olan sol sesinden yardım alabilirsiniz. Ve sizler için son uyarım. Sol anahtarının yanına baktığımda fa diyez ve do diyez işaretini gördüm. Bu ne demekti? Ben parça içerisinde fa notası veya do notası gördüğümde bunu diyez çalmam gerekiyor. Peki ölçü içerisinde gelen değiştirici işaretleri ne yapacaktım?
Vegas stays in Vegas. Ah. <laughs>
Burada olan burada kalır. Ölçü içerisinde olan da ölçü içerisinde kalır. Yani bir ölçü içerisinde herhangi bir değiştirici işaret geldiyse bir sonraki ölçüyü etkilemez. Siz bir ölçüde do natürel gördünüz diyelim. Bir sonraki ölçüde tekrar do geliyor. Herhangi bir hatırlatma koymasına gerek yok. O bir sonraki ölçüde gelen do sesi diyez olmalıdır. Çünkü donanımda benim bunu bu şekilde yapacağımı zaten bana söylemiştir. Ama şunu da unutmayın. Burada konuşulan her şey de sizi etkiler. Ölçü içerisinde konuşulan her şey de ölçü içerisinde etkiler. Yani diyelim ki bir ölçü içerisinde dört beş tane do notası karşımıza çıktı. Ve bunlardan sadece bir tanesine natürel işareti koydu. Evet, tahmin ettiğiniz gibi bütün do'lar da o ölçü içerisinde natürel olmalıdır. Çünkü aynı ölçü içerisinde. Ölçü içerisinde olan ölçü içerisinde etkiler. Umarım burada konuştuklarımız da sizi etkilemiştir. Yeterince çalıştım ve kahvem için hazırım. Çalışmalarınız bittikten sonra kendinize bir kahve ısmarlamayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.